6 Haziran bugün. 6 Haziran itibariyle birazcık serinlik çıkınca, yani rüzgar esince bir serinlik oluyor diye herhalde. 5 civarı. Saat 5 oldu mu bu arada? Evet. 5'e 5 var. Havuz falan terk edildi. <laughs> Herkes gitti. Biz de yavaştan odaya doğru çekilip duşmuş alıp saat 6'da akşam yemeği tarzı bir planımız, bir düşüncemiz var. Odamız şurada bir yerde. 1, 2, 3. kat hangisi artık? Orada bir yerde. Odaların çoğu şeye bakıyor. Başta hepsi bakıyor gibi gelmişti ama galiba çoğu bakıyor Aquapark tarafına. Durumlar öyle. Şimdi akşam yemeği için de şey yaptık. Yine söyleyeceğim. Nevi Blue'ya göre kıyasladığımız zaman yanından geçmez. Yiyecek içeceğe, biz gibi yiyecek içeceğe önem verenler için şeyi değerlendirin. Nevi Blue'yu değerlendirin derim. Burası da böyle. Şimdi ördeğini, mördeyini, musakkası vesaire. Şu neydi?
Musakka.
Bu musakka, bu patlıcanlı bir oturtma tarzı bir şeyler de yapmışlar. Akşam yemeği de böyleydi. Gerçi arada pizzaydı, hamburgerdi yedik onlardan. Birazcık doyurduk kendimizi ama. Şimdi akşam yemeğine geçelim bakalım. Bu müzik dert olur ama. Oo, çok merak ettik. Acaba ne olacak? Aa, sihir yaptı, gördün mü? Helal olsun. Ulan yer mi onu Anadolu çocuğu be? Bak. Ben yengeyi görüyorum bak. Bak hep sihir.
Dedim ben sana.
Hep bunlar sihir.
Belli oluyor ki birini koyuyor, altta bir tane olmuş oluyor, onu oradan çekiyor ya.
Yani.
Biz üstteyiz ya.
Yer mi bunu Anadolu çocuğu be?
Biri böyle elbiseleri değişti falan. Oradan şey yapıyor yani. Görülüyor.
Ha, onu görmemiştim. Günaydınlar. Biz cumartesi sabahına kalktık. Dünkü yorgunluktan sonra bir kalkıp dinlenmek de iyi geldi. Bu arada dünkü söylediğimiz şeyler kahvaltıda terse dönüştü birazcık. Kahvaltısı güzeldi.
Şaşırttı.
Evet, kahvaltısı bayağı boldu.
Biraz şaşırdık şu an.
Umarım öğle yemeği, akşam yemeği de o kıvamda olur. Şimdi kahvaltı yedim zaten açılmadı Aquapark falan da. Aquapark tarafına doğru geçiş yapacağız.
Kahvaltı da 8'de başlıyor bu arada. Normalde bizde hani 7'de 7.30'da başlar.
8 ile 10 arası.
Evet, burada
8 ile 10 arası kahvaltı. Haydi bakalım, bize afiyet olsun.
Bastım Merş yorum yaparken bu kırmızı beyazdan kayacakmış Merş. Geldik bakalım, saat 10'da açılıyormuş. Bunlar şeyli. Bunlar normal Merviş. Hani ben çok daha karanlık düşünüyordum. O kadar karanlık değildi.
Orada o...
Turuncu ve yeşil var ya, ikisinin ne farkı var?
Evet.
Aynı.
Bunun bir farkı yok. Birisi diğerinin üstünden gidiyor, birisi altından gidiyor.
Ha, hangisi boşsa ona binmeli yani.
Bence turuncuya bin.
Peki öbür taraftaki o mavi, kırmızı, sarılar bu
Evet, kırmızı.
Biz
turuncularla daha büyükler.
Bugün botlulara binsek.
botlara da bineriz, hepsine bineriz.
Dün botlulardan bir tane bindik, o da yavaştı.
Şunlar, bunlara hiç binmedik.
Bunlara binelim bugün.
Bunlar da su da akmıyor daha. Akıyor mu Merviş? Akmıyor.
Bundan da
10.30 kaç?
10.30 muymuş?
Bilmiyorum. Akıyor.
Nerede akıyor?
Bir de arka taraftaki açılmış o zaman.
Şunları bir tur deneyeceğiz. Hiçbirine kaymadık bunların daha. Bunların hepsi şeysiz değil mi? Bunların hepsi, buradakilerin hepsi şeysiz, simitsiz. Adı ne bunun? Simit işte.
Yani ne ki bu?
Bot, botsuz. Yok be, geç oraya gel. Ayşegül sen şuradakiler de varmış.
Ne o be?
Kaydırak.
Ya.
Bak biri yeşil, <laughs> biri sarı.
Ama benim boyum kadar onlar zaten.
Kıps kıps kayarsın.
Heh, oturuyorsun, devamı yok.
bence orada yüzmelik havuz var mı?
Oraya oturalım.
Aa şey var.
Var ama kaydıraklı yok.
Dalga havuzu var.
Ha.
Gel gidelim, onu da görmemiş.
Nereye oturacağımızı bilmiyorum.
Oturalım oraya, güzel orası.
Zaten kimse yok şimdi. Rahat rahat dönelim bakalım, gezelim.
Nereden?
Böyle gidelim bu sefer Ayşegül.
Tamam. Üşüdüm mü? Üşüdüm gibi oldu.
Su da buz gibidir ha.
Evet.
Burası normal Aqua Park'ın normal kullanım girişi. Ha, cumartesi olduğu için bugün de gelenler olur ha.
Evet, oturalım bir an önce bence de.
Ve saat 10'da da gelmezler herhalde. Dur bakalım. Süleyman yetiş Aqua Park'ı açalım diye koşturmazlar.
Vallahi Gelmişler komple.
Oo, dışarıda tur bekliyor.
Evet.
Çok kalabalık bir tur bekliyor.
Bir tur atalım demişler.
Ya.
Şurası Merviş.
Ha.
Dün biz Ayşegül'le girdik ona.
Evet.
Ha.
Burası normal gittiğimiz nehir.
Burada benim ayaklarım yanmıştı.
Anladım.
Dinlenmeye nehir de yaparız.
Tamam, anladım.
Orası bir ileriye doğru şey yapıyor. Artıyor şeyi.
Geliriz buna.
Gel.
Yok, burada da oturabiliriz diye.
Ama orası bir tek oraya görüyor. Evet. Annem kayacak bugün. Hadi bakalım. Hadi o zaman annemi kaydırak.
Dün ben kayarken ne oldu peki?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Şortumun altı yırtılmış.
Ha.
Öyle öyle hunharca kaymışım. <laughs> Rezillik.
Fark etmedim ki ben.
Sonradan fark ettim ben. Odaya gidince fark ettim rezillik.
Bir tık geç oldu ama. Ben ilk önce şu maviden kayacağım. Onda da 1.10 havuz mu olur ya? Ben orada hızla geliyorum.
Mavi. Mavi, mor, yeşil, sarı şeklinde yapmak lazım.
Mavi. Evet. Sarı kötü ya. Ben sarıya binmeyeceğim.
Oo.
Ve bir anda düşemem ben.
Sarı da bu şortu da yırtabilirim.
<laughs> Şey 2'de 2 şortlar yırtıldı. Orası çok şey anne ya. Hayır.
Çok ayaküstü vermiş.
Evet.
Geç oraya. Güzeldi dünkü yerimiz.
Dip dibe o yüzden.
Şu an kimse yok, böyle açabilirsin. Bak açıldı bu.
Buraları beğenmedim mi? Buraları beğenmedim Merviş.
Yok, oralar da çok dip dibe.
E geç hadi.
Gel.
Şu restoranlar bunlar falan hepsi şeyliymiş işte. Ücretliymiş.
Bugün burayı seçiyorum. Gelin.
Evet başladı. Evet cumartesi olduğu için biraz da bugün kalabalık olacak herhalde. Bakalım bakalım.
Ben gelemedim.
Ben de gelemedim. Niye böyle oldu? Merviş uçtu. Merviş uçtu, biz gelemedik hey. <laughs>